Exedra FK takım kaptanı Cenk Yaşar yanımızda. Evet Cenk, tebrikler.
Sağ olun.
Güzel galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsun?
Vallahi çok sıcaktı hava. Öncelikle iki takıma da burada emek verdi. Teşekkür ediyorum. Rakip gençti. Sanırım yeni takım. 6. maçları falan. Bizim de eksiklerimiz vardı bugün. Biraz zorlandık. Ortada oldu maç. Sonradan ikiye biraz daha kalite farkı ortaya çıkmaya başladı ikinci yarı. Golleri bulmaya başladık. Herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Güzel galibiyet.
Evet, Redeem Team takım oyuncuları Arda ve Barış yanımızda. Öncelikle geçmiş olsun. Mağlubiyetle ayrıldınız. Neler düşünüyorsunuz?
Abi dün kardeşimle benim evimin balkonda nostalji yaptık. Eski videolarımızı izledik. Duygulandık. Bugün de duygu yüklü bir maç oldu bizim için. İkinci dakikada kardeşim attı. Planladığımızın sevincini yaptık. Takım çok çabaladı ama olmadı. Ama ben takımımın mücadelesinden çok memnunum. Bütün takımı tebrik ediyorum.
Arda'mla uzun zamandır bu maçın kritiğini yapıyoruz. Planladığımız gibi olmadı diyelim. Ama önümüzdeki maçlarda, bilemiyorum ne zaman, ama önümüzdeki maçlarda daha çok çalışıp, daha çok kritiğini yapıp, analizini yapıp daha emin geleceğiz. Çok, çok sene harcadık Rakipbul'da. Emeğimizin karşılığını zaman zaman aldık. Zaman zaman da alacağız. Önümüzde daha çok maç var. Şimdiden tüm takımın ayağına sağlık. Herkese tebrik ediyorum.